Fethiye'de yağmur nedeniyle 178 kuruluş yıldönümü töreni Fethiye Belediyesi Özer Olgun Kültür Merkezi Salonu'nda kutlandı. Törende konuşan Fethiye İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu, şanla şerefle yazdığı 177 yıllık bir maziyi geride bırakmış teşkilatımız 178 kuruluş yılına girerken sadece Türkiye sınırları içerisinde değil dünyada da saygın bir yer edinmiş olmanın haklı gururunu taşımaktadır, dedi.
Demokratik hukuk devletinin Atatürk ilke ve ilkeslerini, laik Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatı olan Türk Polis Teşkilatımızın 178. kuruluş yıldönümünü sizlerle kutlamak için toplanmış bulunmaktan büyük gurur ve mutluluk duyduğumuzu arz etmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şanla şerefle yazdığı 177 yıllık bir maziyi geriye bırakmış teşkilatımız, 178. kuruluş yılına girerken sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, dünyada da saygın bir yer edinmiş olmanın haklı gururunu taşımaktadır. Emniyet Teşkilatı her daim milletiyle iç içe olmuş, milletin kendi öz evlatlarından oluşmuş bir kurumdur. Türk Polis Teşkilatı'nda on binlerce Fethi Sekinlerin, Ali Gaffar Okkanların olduğunu çok iyi biliyor. Belirtmek isterim ki, hakka ve vicdana uygun hareket ederken gücünü yasalardan ve millet... Polis kardeş, bak kardeşim, görevin çok mukaddes. Dürüst çalış, gıptayla baksın herkes. Helal olsun aldığın her nefes, Tanrı'nın katında kutsalsın kardeş. Anan baban karakola gidince, nasıl karşılansın polis görünce? Sen de öyle davran candaş iyice, o zaman helaldir her şeyin kardeş. Son olarak çevrenize bir bakın. Güzel vatanımız cennete yakın. Birbirine düşmanlığı bırakın, sarmaş dolaş yaşayalım dost kardeş. Saygılar.
Millettir. Kötüyü engelleyen kahraman polistir. Kutlu temiz niyeti, daimdir ciddiyeti, vatanına bağlıdır, korur cumhuriyeti.
Yiğit Orçun Munyaz, İlkokul öğrencisi Emine Işık'ın arz ederim.